Gidiyorum. Burada aa kutu var. Lan. Köpek. Anan. Doldur doldur doldur. Tamam, keseriz bunları. Ben mutant yerine mi girdim? Allah'ım ya Rabbim ya. Lan s- Vurdu. Oo, daha var ya. Daha var, daha var. Anan. Kanamam var ya. Kanamam var. Pezevenkler zıplıyor. Dayı.
Решил улучшить что? Или поломку исправить?
Dayı, oturduğun yer çok da bir yer değil, haberin olsun. Oğlum onu bir şey koruyor lan. Ben bir şey diyeyim, bence o o öyle ölecek bir şey değil. Ya bizim vurabileceğimiz bir şey değil sanki o. Onu sikeyim. Lan. <laughs> Ya yapma. Hayır ya. Oğlum yapma ya. Oğlum herkesle kapışacağız mı? Bu ne ya? Banditler falan geldi. Ne oluyor abi? Gerçi onlar yakındı. O normal de biraz. Tamam. Öf. Öldü. Ay Allah kahretsin ya. Allah'ın cezası. Sen nesin böyle? Shop the body. Al abi de. Sen nesin oğlum?
Bu ne ya? Burada niye Amerikan şey filtresine geçiyorum? Mavi mavi ne bu ya? Bir şey filtre. Ana. Biri bana ateş ediyorsa var ya çok pis vururum. Ya sanki ana s- Ananı aa aa silahla falan vuruyor lan. Oğlum burada bir şey var ha. Kör oldum az önce lan, gözünü attı herhalde. Beni neyin içine soktun ya? Nerede ki o şey? Bir dakika bakayım bir. Tamam, ben düz gideceğim. Sonra sağa gideceğim. Alacağım shipment'ı. Koşarak çıkacağım herhalde. Aynen. Ya plan bu gibi. Ya diğer mermi türleri var ya. Birkaç mermi türü var o yüzden. Bir de böyle herife buckshot'la sıkmak lazım. Bir de goblin gibi koşarak geliyor ya abi, manyak ya. Allah'ım manyağı. Lan goblin. Sen değil lan, şu goblin diyorum ya, dur. Dur ya. Ha, buldular mı beni? Oha, o kutuyu bana atmaz herhalde lan. Ne oluyor lan? O kutunun parçalarını bana atacak şimdi. Tamam. Ya onu ben yapmadım, tamam. Abi yo yo, bırak bırak bırak, boş ver boş ver. Shipment'ı alalım gidelim şu herifi. Şu heriften bir şey alacağım ben. Şu heriften bir şey almam lazım. Ver abi, ne var? Tamam abi, aldım, gidiyorum. Çık abi, çık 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 çık. Koş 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 koş. Abi yok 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 abi, almayayım, sağ ol. Sağ ol abi, almayayım ben. Bırak bırak bırak, boş ver boş ver. Tamam tamam, bu kadar ya, bu kadar ya. Bu kadar basit ya. Koşarak demek ki bazı görevleri koşarak yapmak lazımmış. Onu da öğrendim. Evet. Evet. Hayatımı sevmiyorum. O ya, o onu vurmam lazım benim. Sanırım ya da vurmamam lazım. Anlayamadım. Beni beni sikiyorlar, beni ne yapıyorlar? Bana ne oluyor? İti sukana huy tabi. Amına koyayım. <laughs> Ya ne oluyor? Ölü, ölümü bırak bari. Pezevenge bak ya. Tamam, demek ki neymiş? O arkadaşa içeridekine pompalıyla vurunca ölüyormuş.